Merhaba arkadaşlar. Bugün Zengin Türk Skywars'a yeni bir bölümdeyiz. Şimdi başlıyor. Tak. Ne? Oh, sınava hayır hayır. Oh, sınava hayır hayır. Oh, sınava hayır hayır. <laughs> Aha bana kartopu at. Kim? Ha, burada çiçek vardı, beni korudu. Teşekkürler çiçekçi. Sen bitti de. Aha bunu alırım ben. Ha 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 ha. Biraz erken gidiyorum ama. Hazır onlar. Ah, na. Sen var ya sen bak komşu bak dayak yiyeceksin he. Şşş. Bak hala atıyor he. Ah, git git git. Kartopu atacağım dersem atarım. Gördün mü? Ne oldu? Allah Allah. İşte bu be. İndirdik aşağı. Bize artistik yapanları indiririz biz aşağı kardeşim. Anam. Kim atıyor lan bize? Ben al. Al. Süper süper süper. Şu ortaya doğru. Biraz hızlı gidiyorum arkadaşlar. Ölürsek kusura bakmayın. Hemen bitirmek istiyorum. Hop. İşte bu kadar be. Burası bizim de. Tamam tamam. Oyun bende. Şu diğerlerini bulayım yeter. Kim kaldı? 4 kişi var daha ya. Benim bölgeye geç. Lan aşağı. Hop o da gitti. Oo süper. Süper. Anam biri var sandım. Şurada diğeri. Altın elma değil. Şimdi ne yapabiliriz? Kartopunu al. Adamları bir görebilsem. Karanlık karanlık hiçbir şey göremiyorum ben de. Arkadaşlar büyük ihtimal siz de göremiyorsunuzdur. Ben de göremiyorum çünkü. Ne abi ne? Alsam arkaya gidecek olmaz. Oltayla.
Şimdi. Hii, sen. Kartopu atacağım. Aa, niye düşmedin? Kartopu, kartopu, kartopu. Kartopu, kartopu, kartopu. Ayıp lan ayıp. Ben sana attım mı hiç? Attım mı lan ben sana? Allah'ın bebesi. Allah'ın bebesi ya. Üst üste atarsam düşer. Üst üste atayım. Of! Sınava hayır hayır. Of! <laughs> Çok mutlu oluyorum. Bu şarkıyı da çok sevdim. Ondan durmadan söylüyorum. Diğeri nerede? Diğerini de bulalım. Onu da kartopu koyalım. Anam yanlış kalktım. Baba. Burada çok fazla var ya. İşime yaramıyor resmen. Elmas kazma. Oo, sen işime yararsın elmas. Sen yararsın. Dur. Madem yapamıyoruz, biz de döveriz, gidip sizi döveriz. Tamam, siz istediniz. Oh, siz bittiniz. Oh, siz bittiniz. Şu elmasların hepsini alayım da sonra adam gelip çünkü Aa, ağaç keseyim. Ben ağacı kesiyorum <laughs> ya, burada bunlar var. Hadi hadi hadi, go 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 go. Tamamdır, tamam. O daha bitti, daha bitti. Dur, bulayım onu. Onun daha işi bitti. Oh. Burada değil. Bu ada zaten benim adam. Orada ya da burada ikisi. Bu ne ya? Au! Ah! Ah! Ne? Nereden geldi bu ya? Kesin o adam yaptı var ya, o adam var ya, o adam. Deli adam ya. Yuh! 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 Yuh diyorum, o adam, başka bir şey demiyorum ya. Hadi dey dey dey. Düşmedi mi o? O düşmedi mi? Ah. Şöyle yapabilir miyiz? Şimdi o adam kartopu falan var mıdır acaba? TNT'ler sıkıntı. Şuradan yapacağım be.
Yapacağım arkadaşlar. Yetişeceğim. O adamı gününü göstereceğim elmas kılıcım. Anam. Ne oldu ya? Neyse, kaybettik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yo, kazanmışız. Evet, kazanmışız. Kazanmışız. Evet, kazanmışız. Pardon <laughs> arkadaşlar. Kazanmışız. Bugünlük bu kadar Zengin Türk'ten. Kaçıyor.